Herkese merhabalar. Kripto ve para piyasalarında yaşanan önemli haber ve gelişmelere hoş geldiniz. Kasım ayı kilit açılımları için en kritik dönemlerden biri olarak öne çıkıyor. Sadece bu ay dört yüz elli milyon dolar değerinde token kilit açımı gerçekleştirilecek. Kilit açılımlarında Aptos, Avalanche ve Hashflow'un ön planda olması bekleniyor. Yalnızca Aptos için yaklaşık yüz yetmiş üç milyon dolar ile şimdiye kadar yapılmış en büyük kilit açılımı gerçekleştirilecek. Amerika Birleşik Devletleri emtia düzenleyicisi bu yıl verdiği bilgiler karşılığında muhbirlere toplamda on altı milyon dolar ödedi. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SafeMoon, kurucusu Kyle Nagy, SafeMoon United States ve şirketlerin C E O'su John Karony ve yöneticilerden Thomas Smith hakkında suç duyurusunda bulundu. İflas eden borsa F T X ve yan kuruluşu Alameda Research daha önce altcoin'ler için satış izni almıştı. Son gelen verilere göre borsa cüzdanları yaklaşık on üç milyon dolar değerinde altcoin'i satış için çeşitli kripto para borsalarına aktardı. Binance vadeli işlemler bugün saat üç buçuk itibariyle elli x kaldıraç ile S N T listeleyeceğini duyurdu. MicroStrategy kazanç raporuna göre Ekim ayında beş nokta üç milyon dolar karşılığında yüz elli beş Bitcoin daha satın aldığını duyuran şirket şu anda yüz elli sekiz bin dört yüz Bitcoin elinde bulunduruyor. Ödeme firması PayPal dün F C A'nin resmi sitesinde de onaylandığı üzere Birleşik Krallık Finansal Davranış Otoritesi'ne bir kripto hizmet sağlayıcısı olarak kaydoldu. Bloomberg E T F analistlerine göre Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı Gary Gensler'ın E T F onaylarını reddetmesi artık çok düşük bir ihtimal. Yine de para piyasaları ve kullanıcılar Gary Gensler'ın bir son dakika reddine karşı dikkatle takip ediyor. Sam Altman'ın WorldCoin projesi tarafından sadece altı ay önce başlatılan kripto cüzdanı WorldDAB'in aylık bir milyondan fazla aktif kullanıcıya sahip olduğu bildirildi. Avalanche, Cosmos'a katıldığını duyurdu. İç piyasalara baktığımızda günün önemli gelişmeleri ise şu şekildeydi. Serbest piyasada dolar yirmi sekiz nokta otuz sekiz liradan, euro ise otuz nokta sıfır üç liradan güne başladı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kripto varlıklarla ilgili çalışmalara önem verildiğini ve hazırlıkların sürdüğünü belirtti. Borsa tarafına baktığımızda ise BIST yüzün güne sıfır nokta seksen beşlik bir yükselişle başladığını görüyoruz. Alarko Holding'in elektrik depolama kapasitesine sahip tesis için yaptığı başvuru onaylandı. Katılım Evim Tasarruf Finansman A Ş Ekim'de iki nokta yirmi beş milyar T L'lik bir sözleşme imzaladı. İMAS Makine Sanayi Anonim Şirketi doksan dokuz nokta beş milyon T L'lik bir sözleşme imzaladı. Big Chef Ekim'de dört yeni şube açtı. Sun Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş'nin yüzde iki yüz elli oranında bedelsizi bugün gerçekleşti. Marble'ın halka arz başvurusu bugün itibariyle başladı. Net Holding iki yüz yirmi beş bin adet pay geri alımı yaparken Medical Park altmış yedi bin beş yüz adet pay geri alımı yaptı. Fed tarafına baktığımızda ise günün önemli gelişmesi dün açıklanan Fed faiz kararı ve Jerome Powell'ın konuşmalarından geldi. Fed Başkanı Jerome Powell beklenildiği üzere politika faizini sabit bıraktı. Fed faiz kararının ardından açıklamalarında Toplantıdan toplantıya karar almaya devam ettiklerini belirten Powell, bundan sonraki enflasyon gidişatının volatil olabileceğini belirtti. Ayrıca Fed Başkanı Powell, para politikasının yeterince kısıtlayıcı olduklarından emin olmadıklarını açıkladı. Global piyasalar ise Fed Başkanı Jerome Powell'ın faiz kararı ve açıklamalarının ardından pozitif seyrederken bugün gözler İngiltere Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararına çevrildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin ticari ham petrol stokları geçen hafta bir önceki haftaya göre yaklaşık sekiz yüz bin varil arttı. Ülkenin günlük ham petrol üretimi ise on üç milyon altı yüz otuz üç bin varile yükselmiş bulundu. Ayrıca yine Amerika Birleşik Devletleri'ndeki otomotiv işçilerinin grev maliyeti yaklaşık on nokta dört milyar dolara ulaştı. Dün New York borsasında Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq endeksleri yükselirken Amerika Birleşik Devletleri'nde endeks vadeli kontratlar yeni güne de yükselişle başladı. Avrupa bölgesinde de endeks vadeli kontratlar yeni güne yükselişle başladı. Global piyasalardaki pozitif seyir Asya piyasalarında da taşınırken Çin negatif ayrıştı. Bugün Japon hükümeti öngörülenden daha da güçlü bir ekonomik destek paketi açıklarken Çin'de gayrimenkul sektörü kaynaklı sıkıntılar varlık fiyatlarını baskılamaya devam ediyor. Brent petrolün varil fiyatı ise uluslararası piyasalarda seksen yedi nokta yirmi dört dolardan işlem görüyor. Teknoloji ve hisse senetleri haberlerinde ise bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde bilançosunu açıklaması beklenen Apple'ın karlılığının piyasaların üzerinde etkili olması bekleniyor. Kripto ve para piyasalarında yaşanan önemli haber ve gelişmeleri izlediniz. Teşekkür ederiz.